Burhan Bey'le beraberiz. Osmanlıspor'un başkanı Burhan Erdem'le beraberiz. Evet Burhan Bey, geçen ay size bir Alman takımından ırkçı tehdit mektubu gelmişti. Gamalı Haç vardı mektupta ve onların sahalarında futbol oynamanızı istemediklerine dair bir mektup gelmişti. Bu mektuptan sonra neler gelişti? Biraz bize bunları değerlendirir misiniz?
Geçen ay sizin de söylediğiniz gibi bize Gamalı Haçlı bir tane mektup geldi. Bizi sahalarını istemediklerini söylediler. Gönderen alenen zaten belliydi. Kendi logoları, isimleri vardı. Bundan sonra gelişen olaylarda bize gönderen takım herhangi bir özür dilemek ya da bizimle herhangi bir irtibata geçmek şeklinde bir oluşumda bulunmadı. Bizimle kesinlikle bir irtibata geçmediler. Ondan sonra gelişen olaylarda sağ olsun konsolosumuz bize bir tane kimi göndermişti o ya <laughs> Cengiz abi, dur bir dakika, onu sen kesersin.
Konsolos.
Aynen. Essen konsolosluğumuz sağ olsun bizim yanımızda oldu. Ziyaretimize geldiler. Sayın Volkan Baran yanımızda oldu. Ziyaretimize geldiler. Teşekkür ederiz kendilerine burada. Onların haricinde tabii ki DJK NT'den herhangi bir şey almadık. Ne özür ne de herhangi başka bir konuşma gelişmedi. Ondan sonra gelişen olaylara tabii sahasız kaldık. Yaklaşık 35 yıllık bir kulübüz ve halen kendi tesislerimiz yok. Bu da bizim ne kadar zayıf ya da ne kadar kimsesiz olduğumuzun göstergesidir. Baktığımızda bugün biz Kemminghausen'dayız. Kemminghausen'ı bize tavsiye eden, bizim için burayı almamıza, burada top oynamamıza vesile olan arkadaşımız Sayın Tuna Kayabaşı. Kemminghausen'ın sportif direktörü, yani o yardımcı oldu bize. Teşekkür ederiz kendisine burada. Onun haricinde Osmanlıspor bu sene yaklaşık 12 kişi, 12 oyuncu transfer etti. Takımı komple yeniledik diyebiliriz. Şu an zaten lider konumdayız. Bu liderliğimizi sezon sonuna kadar sürdürmek ve geçen seneki şanssızlıkları yaşamak istemiyoruz. Şu an gerçekten çok ciddi anlamda yatırımlar yaptık. Ciddi anlamda gençlerimizle ve insanlarımızla birlikte hareket ediyoruz. İnşallah bundan sonraki maçlarda gereken cevabı sahada vereceğiz. Şampiyonluğu alıp yolumuza devam edeceğiz.
Teşekkürler.
Rica ederim.